Sen 23 yaşında yeni evlenmiştin. 28 yaşında iki çocuk annesi babasıydın. Daha önce çocuk doğurmadın, büyütmedin. Pedagoji, psikoloji, bir lojili bir şey okumadın. Sen normal bir vatandaşsın. Çocuk yetiştirmedin. Niye gidip bir alimden, bir psikologdan niye sormadın bu çocuğu nasıl yetiştireyim diye? Sadece marketten çocuk bezi alıp çocuğu bezlemeyi niye annelik kabul ettin? Karın doyurmayı kediler de yapıyor. Ama ruh doldurmayı, ruhunu beslemeyi niye düşünmedin? Sorulacak. Neden aileyi ne olursa olsun bizim ana eksenimiz olarak görmedin? Niye küstükçe annene gittin? Niye küstükçe eşine kahvede gittin oturdun? Hatta eşine küstün, niye gittin camide arkadaşlarına caminin bahçesinde oturdun? Niye kol kırılıp yen içinde kalmadı? Niye aileyi ölsek kalsak da bizim yegane buluşma noktamız olarak görmedin? Allah öyle görüyordu, sen niye görmedin? Niye peygamberlerden, Allah'ın salih kullarından ibretler almadın? Peygamberler bile çocuk büyütürken neler çekmiş? Kur'an-ı Kerim ne anlatıyor? Niye bunu hep tarihte kalmış? Arkeoloji ilgileniyordur onunla. Nuh Aleyhisselam'ın çocuğunun enkazını arıyordur herhalde zannettin. Niye arkeolog olup kendin Nuh Aleyhisselam'dan ailen için, çocuğun için, kendin için yatırım çıkaramadın? Soracaktır Allah-u Teala. Soracaktır. Çocuğu sen mi ürettin, Allah mı yarattı? Şuuru niye sizin ailenizde kayboldu? Muhakkak soracaktır Allah-u Teala. Neden çocuğuna arkadaş bulmak için gerekiyorsa kıta kıta dolaşmadın? Bu yaştaki çocuğun arkadaş grubu var mı yok mu bu sitede diyerek mi ev aldın? Bu siteye yatırım yapılır, havuzu var diye mi ev aldın? Bunları melekler unutacak mı zannediyorsun? Evine gelen misafirleri filtrelemeden, onların çocuklarına mikrop bulaşmış olma ihtimali ölçmeden, gerekiyorsa tek başına kalmaya razı olarak da olsa, neden kendine bir arkadaş, dost çevresi, aile çevresi, oturacağın bina, semt çevresi seçmeyi düşünmedin? Ve kardeşlerim, Allahu Teala cenneti gördüğümüz mahşer yerinde cennet görülecek, cehennem görülecek. Bir taraftan cennet görüyorsun, bir taraftan cehennem görüyorsun. Şu güzelliklerinin bedelinin olmayacağını mı zannetmiştiniz derse ne diyeceğiz biz kıyamet günü? Çocuğu öğretmene sattın. Aileyi adalete, mahkemeye güvendin. Nasıl olsa hakları, hukukları dağıtıyor. Sosyal güvenlik yasalarından da ekonomini ayarladın. Sana ne kaldı?
Ne kaldı sana? Namaz. Namaz kendin için kıldın. Cennetin bir bedelinin olması gerektiğini ve o bedelin asla ve kata ucuz olmayacağını Müslüman düşünmeyecek de kim düşünecek kardeşlerim? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Kardeşlerim, durup dururken psikolojimizi bozmayalım. Bu dünya böyle geldi. Böyle gidecek. Çare yok. Ya biz Çin'den çocuk ithal edeceğiz. Silikondan, milikondan yaptıkları çocukları ithal edeceğiz. Onları büyüteceğiz. Olacaksa böyle bir şey. Ya da Allah'ın düzeni budur. Ve Allah kimseye kaldıramayacağını yüklemiyor. Kaldırabileceğimiz şeyleri bize yüklüyor. Biz kaldıramayız diye kendimiz karar veriyoruz. Çok değil. 30 sene öncesinde 10 çocuk, 13 çocuk, 15 çocuk, tek kadın, tek erkek. Büyüten var mıydı, yok muydu? Sosyal güvenlikleri mi vardı? 10 çocuk evde var, 10 inek de evin altında var. 3 dönümde tarla var. Traktörü o tarlaya sürsen 3 senede deforme olur. 50 sene o tarlada çalışmışlar. Tarla hafif rampaysa yağmurlarda toprak aşağı kaydığı için sepetle aşağıdaki toprağı yazın yukarı çıkarmışlar. Sırtta toprak taşımışlar. 10 ineği de bakmışlar, 10 çocuğu da bakmışlar. Dostlarından birisinin cenazesine de gitmişler. Düğünlerine de gitmişler. Muhabbet de etmişler. Analarının babalarının hizmetini de yapmışlar. 2 de onlar, 12 çocuk bakmışlar o arada. Kimse de hayattan şikayet etmemiş. Çocuklarından bir tanesine de kına sürmüşler, Çanakkale'ye göndermişler onu şehit olsun diye. Onların çocuk sevgisi mi azdı? Neyi becerdiler, neyi beceremedik? Demek ki bizim sınavımız konfor üzerindenmiş. Rahatlık üzerindenmiş. Onların sınavı yokluk, zorluk üzerindenmiş. Yokluk ve zorlukla boğuşanlar kazanmış, bolluktan keyif sürenler kaybetmiş. Ama şu kıyamet sahnesini üreten biziz. Yarın çok geçmeden çocuğunun önünde ceket düğmeleyip, affedersiniz yavrum, bir yanlış mı anladım, bir şey mi buyurmuştunuz diyen anneler babalar, Deccal kadar bu kıyametin kopma sebebidirler. 5 yaşında çocuğu falakaya yatıran hain de istemiyoruz. Kız çocuğunu 10 yaşında saçından asılıp süpürge gibi dolaştıran zalim da istemiyoruz. O insanlık değil. Ama anneyi babayı anne baba olarak, çocuğu da çocuk olarak istiyoruz. Tabiatın düzeni bozulmasın. Irmaklar yukarı doğru akmayacak. Aşağıya doğru akacak. Aşağıya doğru akarsa enerji üretecek, yukarı doğru akarsa enerji tüketeceksin. Sonunda da nereye geldiğimizi Ve nereye gitmekte olduğumuzu zaten gözü olan herkes görüyor. Allah'ın yardımına sığınacağız tövbe ederek. Bu taktik yanlıştı. Bu hatalı bir yoldu. Tövbe edeceğiz. Samimi bir şekilde. Bütün dünya nereye giderse gitsin biz ırmakların aktığı tarafa gideceğiz.